Çok değerli bakanımız, valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekilimiz, değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız açıkladı. Biz illerde kendi bakanlıklarımızla ilgili değerlendirme toplantıları yapıyoruz. Ben şu ana kadar Türkiye'de hemen hemen illerin yarısını bu anlamda dolaştık. Gittiğimiz ilde de valimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve bünyelerinde çalışan şube müdürü, yani sorumluluk alanları tanımlanmış şube müdürü arkadaşlarımızla beraber toplantılar yapıyoruz. Ucu açık, her şeyi tartıştığımız, konuştuğumuz toplantılar. Bunların dışında bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın paydaşı olarak kabul ettiğimiz diğer yapılarla da sivil toplum örgütlerim, ticaret sanayi odaları, meslek örgütleri, hayırsever iş adamları, veliler, okul aile birlikleri, aklımıza gelebilecek bütün paydaşlarımızla değerlendirme toplantıları yapıyoruz. Bunu yaparken de iki şey murad ediyoruz. Bunlardan bir tanesi bu anlamda ilgili paydaşların bizlerden beklentileri, bizlere söylemek istedikleri şeyler. Bir diğeri de hayata geçirdiğimiz, yapmaya çalıştığımız, yapacağımızı deklare ettiğimiz şeylerin kamuoyunda paydaşlar tarafından nasıl algılandığı, düzeltilmesi gereken bir hususun olup olmadığını istişare ediyoruz. Bugün de burada Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Sayın Başkanımızın da, Bakanımızın da katıldığı, belediye başkanımızın ev sahipliği yaptığı, valimizin, milletvekillerimizin katıldığı bir toplantı icra ettik. Şöyle rakamlar üzerinden baktığımızda Kayseri genelinde biz nasıl bir aileyiz, rakamın büyüklüğünü görmek açısından söylüyorum. Sadece okul unvanı taşıyan 1131 tane yapımız var. Okul dışındaki laboratuvar binası, spor salonu, kütüphane binası ve benzeri yerleri eklediğimizde ya da özel öğretim kurumu kapsamında olup okul olmayan yapıları da eklediğimizde bu rakam 5-6 binlere kadar çıkıyor. Bu kadar kurumsal, yani fiziki yapı, yaklaşık 22 bin öğretmen Ve 352 bin öğrenci şöyle topladığımızda şehrin nüfusun önemli bir kısmının öğretmen ve öğrencilerden oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz aslında Kayseri'nin en dominant grubuyuz Milli Eğitim Bakanlığı olarak ve büyük bir aileyiz. Bu kadar büyük bir ailenin de problemlerini yerinde, lokalde konuşmak kuşkusuz faydalı olacaktır. Biz de burada değerlendirmelerimizi yaptık. Hem ilin genel anlamda eğitim öğretim süreçleriyle ilgili alınması gereken kararları, hem fiziki altyapı eksikliği varsa giderilmesi için almamız gereken kararları, hem de özellikle 6 Şubat'la beraber biraz daha hassas olduğumuz binalarımızın, okul yapılarımızın olası depremlere karşı hazırlıklı durumlarında değerlendirmelerimizi yaptık. Bu konuda bizler iş bölümümüzü, görevlendirmelerimizi, üstümüze düşenleri tanımladık. Ben Kayseri'de eğitim, öğretim süreçlerine katkı veren bütün paydaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Hem yerel siyasetçilere, yerel yönetim mekanizmalarına, hem mülki idarenin buradaki temsilcisi, valimiz başta olmak üzere kaymakamlarımıza, milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Ama en çok teşekkürü de Kayseri'de özellikle hayırseverlere yapmak istiyorum. Kayseri'deki hayırseverler bu açıdan gerçekten Türkiye'ye örnek olabilecek bir cömertlik içerisindeler. Ben kendilerine tekrar hepsine teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Hayırlarının devamını temenni ediyorum. Sizlere de toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.